Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bu dersimizden itibaren de Osmanlı'nın kısa sürede büyüyerek fethettiği yerleri görmeye başlayacağız. İlk olarak da Rumeli neresi, Rumeli'de nasıl bir genişleme olmuş, hangi padişahlar Osmanlı'yı kısa sürede büyütmüş onları göreceğiz. Evet, şimdi isterseniz önce Rumeli diye nereye deniyormuş onu bir harita üzerinde iyice pekiştirelim, anlayalım. Şimdi bak, şurası bizim gene her zamanki gibi Türkiye'miz. Evet. Şimdi Rumeli dediğimiz yer, aman dikkat lütfen. Şurada Çanakkale Boğazı var. Herhalde herkes bilir. Çanakkale Boğazı'nın karşı kıyılarına Rumeli, bir de Balkanlara da tarihte Urum Eli denir. Yani sen Rumeli deyince bugünkü Gelibolu Yarımadamız var bizim. Çanakkale Savaşları'nın olduğu yer. Oraya da Rumeli diyoruz. Balkanlara da Rumeli diyoruz. Ne var içerisinde bugün Rumeli deyince? Tekirdağ var. Kırklareli var. Edirne var. Yunanistan var. Bulgaristan var. Sırbistan var. Bosna Hersek var. Romanya var. Buraların hepsine birden verilen isim Rumeli topraklarıdır. Bizim Osmanlımız da şu Bilecik'te kurulduktan sonra kısa sürede büyüye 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 hem Bizans'ın elinden Rumeli'deki toprakları fethetmeye başlıyor, hem de Balkanlardaki bir önceki videomuzda anlattığım Sırpları, Bulgarları, Boşnakları, Arnavutları ele geçirerek Rumeli'de genişleme siyasetini izliyor. Şimdi soru adayı olarak ilk cümlem şu olsun o zaman. Osmanlı'yı Rumeli'de genişletmeye başlayan ilk padişah kimdirle başlayalım. Yani Osmanlı'nın Rumeli coğrafyasına doğru genişlemesinin ilk adımını atan padişah Orhan Bey'dir. Osmanlı'nın ikinci şeyidir, padişahıdır Orhan Bey. Onun döneminde Balkanlara doğru, Rumeli'ne doğru ilk adımlar, ilk fetihler başlamıştır. Şimdi Orhan Bey'in nereye ele geçirdiğine bakalım beraberce. Orhan Bey döneminde Rumeli'de ele geçirilen ilk toprağın adı Çimpe Kalesi'dir. Tam da şurada haritaya bakınız bakalım. Çanakkale merkezin tam karşısı. Gelibolu'da Çimpe diye bir kale vardır. Tam şurası. Biz orasını bizim Rumeli'ndeki ilk toprağımız kabul ediyoruz. Fakat bunun tabi ele geçirilmesi bir hikayeyle olmuştur çocuklar. Osman Bey'den sonra oğlu Orhan Bey tahta çıkınca Bizans İmparatoru'nun kızıyla evleniyor. Niyeti bu şekilde Bizans'ın iç işlerine karışmak, ortalığı karıştırıp Bizans'ı güçleştirip, zayıflaştırıp ondan toprak elde etmek.
Sonuçta Bizans İmparatoru da Orhan Bey'in kayınpederi değil mi? Orhan Bey onun kızıyla evlendiği sırada Bizans'ın da içinde taht kavgaları yaşanıyor. Sonra imparator da damadı Orhan Bey'e haber yolluyor. Şu taht kavgalarından beni kurtar, efendime söyleyeyim benim hükümdarlığım pekişsin diye. Orhan Bey de diyor ki oraya oğlumu yollayacağım diyor sana yardım için diyor. Oğlunun da adı Süleyman Paşa. Fakat diyor sana yardıma göndereceğim ama diyor bana diyor Çanakkale Boğazı'nın karşı kıyılarında ordumu yerleştirebileceğim bir üs ver ki, bir yer ver ki sana daha rahat yardım edeyim diyor. Bak bak bak, yılan. Bizans İmparatoru da buna inanarak Orhan Bey'in oğluna şu deminden beri ismi geçen Çimpe Kalesi'ni hediye ediyor. Al askerini buraya yığ, bu kale aracılığıyla gel benim taht kavgalarımı önle, bana yardımcı ol diye. İşte bu yüzden Çimpe Kalesi Osmanlı'nın Balkanlarda Rum elindeki ilk fethettiği toprak kabul ediliyor. Hediye olarak alsak bile. Fakat demin ne dedim? Orhan Bey buraya oğlunu yollamıştı, doğru mu arkadaşlar? O yüzden tarihe Rumeli Fatihi diye geçen kişi Orhan Bey'in oğlu Süleyman Paşa'dır. Rumeli Fatih. Orhan Bey yaşlanmış, kendisi gitmiyor. Süleyman Paşa buraya orduyu yerleştirince Çimpe Kalesi'ne, buradan Rumeli'ndeki Edirne dışındaki her yeri fethediyor. Tekirdağ'ını, Kırklareli'ni, Çorlu'sunu, efendime söyleyeyim Lüleburgaz'ını, Malkara'sını, Keşan'ını, Edirne dışında şurada ne varsa alayını birden Süleyman Paşa fethederken Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde atından düşerek şehit düşüyor. O yüzden de tarihe Rumeli Fatihi diye Süleyman Paşa geçmiş oluyor. Rumeli'deki ilk fetihlerimiz Çimpe Kalesi ile başlamış oluyor. Daha sonra ise Rumeli dediğimiz bu Balkanlardaki fetihleri Orhan Bey'den sonra devam ettiren kişi de oğlu 1. Murat'tır. 3. padişah. Osman Bey'in oğlu Orhan, Orhan Bey döneminde Rumeli'nde fetihler başladı. 1. Murat'ta ise Rumeli'ndeki fetihler ilerledi. Balkanların da içlerine doğru gitmeye başladık biz. 1. Murat döneminde lütfen karışmasın. Ben bile anlatırken karışıyorum. İki tane kavram var şimdi tarihimizde. Tarihte Rumeli Fatihi deyince Süleyman Paşa, Balkanları da bayağı bir ele geçirdiği için Balkan Fatihi diye bilinmesi gereken kişi de 1. Murat'tır. Rumeli Fatihi Süleyman Paşa, 1. Murat da Balkan Fatihi'dir.
İşte bizim 1. Murat Balkanlara doğru ilerleyince orada yaşayan Hristiyan devletler, Sırplar, Bulgarlar, Macarlar, Arnavutlar, Boşnaklar. Bu 5 tanesi aralarında bir ittifak kuruyorlar. Haçlı İttifakı kuruyorlar ve Osmanlı'yı Balkanlardan çıkartmak için 1. Murat döneminde Osmanlı'ya karşı saldırıya geçiyorlar. Aman dikkat, aman dikkat. 1. Murat döneminde Osmanlı'yı Balkanlardan atmak için kurulan ittifaka Haçlı İttifakı denir. Bu Haçlı İttifakı'nın da Osmanlı'ya ilk saldırdığı savaşın adı da Sırp Sındığı Savaşı'dır. Arkadaşlar, tarihe ilk Osmanlı Haçlı Savaşı diye geçen bu Sırp Sındığı Savaşı Osmanlı'nın kazandığı bir savaştır. Ama Haçlı zihniyetinin Osmanlı'ya saldırmasındaki mantık ne? Osmanlı'yı 1. Murat döneminde Balkanlardan çıkartmak, atmaktır. Ama biz kazandık savaşı. Sonra bunlar yemiyorlar, içmiyorlar, Osmanlı'ya karşı bir kez daha saldırıyorlar. 1. Murat döneminde Haçlıların Osmanlı'ya saldırdığı ikinci savaşın adı ise Piloşnik Bozgunu. Evet. Şimdi biz bozgun diye anlatıyoruz. Çünkü bu Haçlılar karşısında bir yenilgimizdir. Biz bu ani bir baskın karşısında Haçlı Birliği'ni bozamadığımız için Osmanlı'nın Haçlı'ya karşı ilk kaybıdır bu Piloşnik Bozgunu 1388. Tabi şimdi o Bulgarlar, Macarlar, Boşnaklar, Sırplar, Arnavutlar bizi yenince bir özgüven geliyor. Piloşnik Bozgunu'ndan sonra bize bir kez daha saldırıyorlar. Yine 1. Murat döneminde. Haçlıların Osmanlı'ya saldırdığı 3. savaşın adı ise 1. Kosova Savaşı'dır. Farkında mısınız? Haçlılar kudurmuş. 1389. Bu 1. Kosova Savaşı'nda biz Haçlı ordusunu öyle bir yenmişiz, öyle bir yenmişiz ki dünyaya da örnek olmuşuz. Çünkü bu 1. Kosova Savaşı'nda Osmanlı Balkanlara karşı ya da Batı'ya karşı ilk defa top kullanmıştır. 1. Murat dönemindeyiz hala. Sakın unutmayalım. Fakat bu top öyle güm diye patlayan bir top değil, daha barutun topta nasıl kullanıldığını biz bilmiyoruz. Top ses bombasıdır. Attığın yerde güm diye sadece ses çıkarıyor. Parçalama marçalama etkisi yok ama yine de ÖSYM der ki Osmanlı 1. Kosova Savaşı'nda Haçlılara karşı, Batı'ya karşı ilk defa top kullandığına göre Osmanlı Batı karşısında ilk defa teknik üstünlük kurmuştur. Teknolojik üstünlüğünü ispatlamıştır der bu savaşta.
Tabi bilen bilir, üzücü de bir olay olmuştur. Bu 1. Kosova Savaşı sırasında Padişah 1. Murat da şehit düştü. Savaş meydanını gezerken, savaş esnasında bir de ölü numarası yapan bir Sırplı asker tarafından göğsünden 17 kere bıçaklanarak şehit ediliyor 1. Murat. O yüzden de tarihe bir savaş meydanında şehit edilen ilk ve tek Osmanlı padişahı diye geçiyor. Hadi bir sayalım şimdi mevzuyu. Osmanlı Orhan Bey'den itibaren Rumeli'ye doğru yani Balkanlara doğru adım attı. Daha sonra 1. Murat döneminde Balkanlardaki devletler Osmanlı'yı Balkanlardan atmak için bize karşı bir Haçlı ordusu kurdular. İlk Osmanlı-Haçlı Savaşı Sırpsındığı Savaşı kazandık. İkincisi Ploçnik Bozgunu kaybettik. Üçüncüsü 1. Kosova Savaşı kazandık. Bunların üçü de 1. Murat döneminde oldu. Sonraki padişahlarımızın zamanında da Haçlılar bize saldırmaya devam ettiler. Evet, Haçlıların Osmanlı'ya saldırdığı bir başka padişah da Yıldırım Beyazıt'tır. Haçlılar Yıldırım Beyazıt döneminde de Osmanlı'ya karşı saldırmışlardır. Yıldırım Beyazıt döneminde Haçlıların Osmanlı'ya saldırdığı savaşın adı da Niğbolu Savaşı'dır. 1396 sevgili arkadaşlar. Önemli bir savaş, tarihe geçmiş bir savaştır. Yıldırım Beyazıt dönemindeki bu Niğbolu Savaşı'yla biz o Haçlılardan bir toprağı almayı başardık. Evet, bu savaşla Bulgaristan fethedildi. Ne kadar önemli bak. Koca bir coğrafyayı Yıldırım Beyazıt döneminde fethettik. Cepte. Sonra bu büyük savaşın ardından o dönemde de Halife Mısır'da Memlüklerin himayesinde. Halife de Yıldırım Beyazıt tebrik maksatlı Niğbolu Savaşı'ndan sonra aferin çocuğum, Allah senden razı gelsin diyerek ona bir ünvan hediye ediyor. Niğbolu Savaşı'ndan sonra Yıldırım Beyazıt'a verilen ünvanın adı, şuraya yazıyorum, Sultanı İklimi Rum'dur. Yani Anadolu'nun sultanı anlamına gelen bir ünvandır bu. Yıldırım Beyazıt da Niğbolu Savaşı'ndan sonra gaza gelmiş, bu savaş yaşasın ömür boyu, bütün halkın bunu unutmasın diye bir cami inşa ettiriyor. Niğbolu Savaşı'nın şerefine inşa ettirilen caminin adı da Bursa Ulu Camii'dir.
Evet, unutmayalım bunları. Yani ta 1396'da inşa edilmiş bir camiyle karşı karşıyayız. Arkadaşlar, şimdi bu Balkanlardaki ulusların Osmanlı'ya karşı son saldırışı ise Fatih Sultan Mehmet'in babası olan 2. Murat döneminde oluyor. Bak şurayı temizliyorum. Son bilgim bu benim. Haçlıların, Balkanlardaki Haçlıların Osmanlı'ya saldırdığı son savaşın adı da 2. Murat döneminde meydana gelen 2. Kosova Savaşı'dır. 2. Murat döneminde meydana gelen 2. Kosova Savaşı. 1448. Unutmayalım bak. Haçlı zihniyetinin Osmanlı'ya karşı son saldırışı bu. İkinci Kosova Savaşı. Öyle bir kazanmış ki 2. Murat bu savaşı, bir daha Haçlılardan Osmanlı'ya karşı 200 yıl boyunca gık çıkmayacak. Çünkü bu 2. Kosova Savaşı'yla artık Balkanlar kesin Türk yurdu sayıldı. Hani bunlar Osmanlı'yı Balkanlardan atmak istiyorlardı ya Sırp Sındığı Savaşı'yla. Olmadı. Bu savaşla pes ettiler. Lanet gelsin, Balkanlarda Türklerin yurdudur diye kabul ettiler. Önemli. Öte yandan 2. Kosova Savaşı artık Osmanlı'nın savunmadan taarruza geçtiği savaştır. Yani artık Osmanlı'ya karşı 1448 yılından itibaren Balkanlardan kimse saldıramayacak demek. Bundan sonra artık ta 1683 2. Viyana kuşatmasına kadar neredeyse 200 yıl boyunca Batı'ya karşı hep saldıran Osmanlı olacak. Hangi savaştan itibaren? 2. Kosova Savaşı'ndan itibaren. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.